Ne yapacağım? Bir iş bulmalıyım. Şurada yardım bekleyen birisi var. Hemen yardım etmeliyim. Belki birazcık olsa da bir şeyler izin isteyebilirim. Neye ihtiyacınız var?
Arabam sıkıştı.
Aa. Ah. Ee, ah. Oyuncak arabanızı buldum.
Teklifim var.
Peki iş teklifin ne?
Arabalarımı bulma ama yardım edebilirim.
Yani senin arabalarını mı bulacağım?
Hı hı.
Yaşasın. İş buldum. Neye ihtiyacınız var? Hmm, bu arabalar nerede olabilir? Az önceki yastıkta bir araba bulmuştum. Acaba burada diğer arabalar da saklanıyor olabilir mi? Hayır, bulamadım. Bu fuar karma karışık.
Oldu.
Burada da yok.
Arabamı hemen bulacaksın.
Bu fuar çok karışık. Ne yapabilirim burada? Arabaları nasıl bulacağım? Aa, burada bir fiş var. Ama çok tehlikeli. Priz de var. Hmm. Dokunursam elektrik çarpabilir. Burada da olamaz o zaman. İnanmıyorum. Demek bu camın ardında böyle bir şey varmış. Orada arabalar olabilir mi? Ee, yok. Ee, burada da yok.
Kovuldum. Tek bu arabamı oldu.